Ha, ruh diriyse namaz diye bağırıyor. Ruh ölüyse çıt yok. Ha, sen de başla, hafif canlandır. Biraz tevbe, namaz, abdest. Ondan sonra sen de bakacaksın ki namaz diyecek senin ruhunda. Zikir isteyecek. Ha? Niye zikir bırakanlar şeyden düşmüş, çıkmış, sudan çıkmış balığa dönüyor? Can çekişiyor, çırpınıyor. Balıklar devamlı zikirdedir. Hayvanlar devamlı zikirdedir. Bütün hayvanlar, kuşlar ne zaman ki rızık derdine düşer de Allah'a bir an unutuyor, o zaman oltaya takılıyor. Onun için diyor, hiçbir zikreden balık avlanmaz, hiçbir zikreden kuş avlanmaz. Hiçbir zikir üzere olan hayvan kafese girmez. Ne zaman zikri unutur, yem derdine düşer, zikri bıraktığı anda oltaya takılır. Onun için Evliyaullah balık yemiyorlardı. Niye? Gafil balıkları yiyip de gafil mi olayım diyor. Allah Allah! Sen desene ki balığı yiyen balıktan gafil. Onun için balık belki de fayda bile edebilir. Kafanı çalıştırır, kafasını da ye beraber. Ondan sonra aklın kafan çalışmaya başlar. Öyle mi? Tefsirler böyle söylüyor. Kitaplar böyle söylüyor. Hayvanlar bile gaflet etmese oltaya düşmüyor. İşte insan da zikrettiği sürece şeytanın avı olmuyor. Ne zaman Rabbini unuttuğu anda oltaya yem oluyor. Allah'ın adeti bu. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Şimdi düşman salındı. Taarruza geçti. Kalemiz kalkanımız ne? Zikrullah. Allah'ın zikri. Şimdi Allah'ın zikrinin tarifi ne? Allah'ın zikri demin dediğim kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Allah Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bizim dua kitabında yazdığımız yüzlerce dua. Bunların hepsi nedir? Zikrullah mıdır? Zikrullah'a vesiledir. İşte tesbih çekiyor adam. Bazı kere bakıyorsun, hiç çenesi bir şey oynamıyor, kıpırdamıyor. Böyle duruyor. Tesbih böyle. Bu nedir? Eğer zikir dillen olsaydı bu adam karavanaya çekmiş olurdu. Halbuki o adam karavanaya çekmiyor. Orada bir sayı muhafazası vardır, onun için tesbih çekiyor. Zikri nereden yapıyor? Kalbinden yapıyor. Vezkur rabbeke fî nefsike tadarru'an ve khîfeten ve dûnel cehri minel kavli bil guduvvi vel âsâl ve lâ tekun minel gâfilîn. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbini zikret. Yalvararak, korkarak, yakararak. Sen ne yapıyorsun? Elde tesbih, sağa bakıyor, sola bakıyor, televizyon seyrediyor, haberleri dinliyor. Bir yandan da 500 la ilahe illallah çektim diyor.
Rabbini nasıl zikret diyor? Boyun bükerek, kalbin eriyerek, azabından korkarak, azametini, büyüklüğünü, yüceliğinin farkına vararak. Ben kimim ki seni zikredeceğim? Sen ne büyük Allah'sın ya Rabbi, ben kimim diyerek. Açık değil. Açık sesle de değil. Sessiz. Fî nefsike, içinde zikret diyor. O içinde bir acayip şey. Üd'û rabbekum, Rabbinize yalvarın diyor. Tedarruan ve hufiye. Yalvararak, yakararak, gizlice. Ezzikrullezî lâ tesme'ul hafaza. Hafaza melekleri, yanımızda yazan melekler var. Onların bile duymadığı zikir var diyor. Yezîdü ale zikrillezî tesme'ul hafaza. Hafaza meleklerinin işittiği zikirden fazla sevap verir. Seb'îne za'fen, 70 kat diyor. Peki hafaza melekleri nasıl duymaz? Sen şimdi ağzından La ilahe illallah. Ben bunu da desem gizli. Hafaza meleği duyar mı? Duyar. Ağızdan çıkarsa melek duyar mı? Duyar. Peki meleğin duymadığı nasıl oluyor? Böyle durursun. Tefekkürdesin, murakabedesin, zikirdesin, şuurdasın, huzurdasın, huşurdasın, hudu'dasın. İşte zikir. Melek duyar mı onu? Melek de şaşır bak. Allah, bu da ne yapıyor? Yumdu ağzını, yumdu gözünü. Melek senin kalbine vakıf mıdır? Değildir. Allamul guyub ancak Allahu Teala. Bütün gizlileri biliyor. Melekten de gizli var. Allah'tan gizli bir şey yok. İşte bak, zikredeceksin. Kalbinden zikredeceksin. Ha kalbinden. Dilden de ediliyor. O dilden edilen onun nesidir? Vesilesidir. Hakikat zikir bila keyftir maallah. İsmet Garibullah Hazretleri ne buyuruyor? Gerçek zikir şekilsizdir. Allah ile beraberliktir. Fakat bunda şekil yoktur. Tarif edemem ki sana. Makarna pişirir gibi şu kadar su kat, şu kadar makarna kat, şu kadar kaynat, şu kadar su dök. Tarifi yok. Şekilsizdir. Mevla'dan haberdar olmaktır. Bin yıl olsa ah vah sırru celi. Hakka vasıl kimsenin olmaz dili. Rabıtasız sa'yeden mutlak deli. İsmet Baba Kuddise buyuruyor. Bir insan 1000 sene bağırsa diyor, ah vah Allah ya Rabbi ya Resulallah. 1000 sene ömrü olsa kalbi Allah'a ulaşamaz diyor. Çünkü neden? İrtibatı kuramıyor. Gerçek zikirden haberi yok. Gerçek zikir nedir? Allah-u Teala ile beraberliktir. Onun ondan haberi yok. Sadece dilde kalmıştır. Kalbe inmiyor. Onun için rabıtasız çalışan kafayı yemiş diyor. Deli. E şimdi adam alıyor. Günde 50.000 kelime-i tevhid çekse sevap alır mı? Alır. Allah'a yaklaşır mı? Yaklaşamaz. Aradan perde kalkar mı? Kalkmaz. 70.000 perdeden bir tanesinin kenarını bile oynatamaz. Rabıtasız yaptığı zaman. Çünkü neden? Allah ile beraberliğin yolunu bilmiyor. Allah'la nasıl beraber olacak? Kümme Allah diyor. Allah'la beraber ol. Allah'la nasıl beraber olacağım? Yum gözün.
Sen onunla beraber olamıyorsan onun seninle beraber olduğunu bilesin. Fakat bunlar zor işler, müşkil şeyler. O arada aklına ne gelir? Bir şekil gelir Allah muhafaza. Evliya Allah'tan birisi diyor, arşı görüyorum. Arşın üzerinde diyor Allah-u Teala görünüyor bana. Ona ibadet ediyorum. Allah Allah. Kaç sene? Sonra bir de baktım şeytan çıktı diyor. Şeytanda öyle hünerler var. Arş kurar. Üstünde nurani şeyler gösterir. Sen orada anlaman lazım değil mi ki? Görülen, hissedilen, bilinen, akledilen, idrak edilen, fehmedilen her şey Allah değildir. Evliyaullah ne diyor? Nakşibendi Hazretlerine bir sözünden sebep mürit oldum diyor. Adam bütün tarikatları bitirmiş. Büyük evliya olmuş. Ama Şah Nakşibend, İmam-ı Rabbani, Müceddid Elfisani, 70 bin evliya reis, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Rabbani, Nakşi tarikatından evvel, bütün tarikatları Sühreverdi'ye bitirmiş, Kübreverdi'ye bitirmiş, Çeşdi'ye bitirmiş. Kaç tarikattan mücaz, icazet almış şeyh. Ama diyor Nakşibendi Hazretlerinin bir sözünü işittim. Kendine yetişmedi kitaplarda. Hemen ona mürid oldum. Çünkü ne diyor Nakşibendi Hazretleri? Kullu ma hatara bi balik fallahu teala ma sivâ zâlik. Aklına ne geliyorsa bil ki Allah o değil. Bil ki Allah o değil. Ne işitiliyor? Bil ki Allah o değil. Ne görülüyor? Bil ki Allah o değil. Ne düşünülüyor? Bil ki Allah o değil. Anladın mı? Söze bak. Bütün tarikatların bittiği yerde başlar. Bu tarikat. Nakşi yolu. Çünkü hakikat zikir Allah ile beraber ol. O zaman Allah ile beraber olmak işi müşkil iş. Çünkü orada şekil gelse de Allah muhafaza o şekle tapsan Allah desen kafir olur. Bak abettu ruha selâsîne sene. Diyor ki içimde tecelliler buldum diyor. Evliya Allah'tan birisi. 30 sene ibadeti ona göre yaptım diyor. Bir de baktım ruhuma tapıyormuşum. Ruh çıktı diyor. Ruh latifesi o şekil gözükmüş ona. Bu yolda ayak kayıntısı çoktur. Bu yolda tehlikeler çoktur. Ne gerek? Mürşit gerek, mürşit gerek, mürşit gerek. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. Allah kimi saptırırsa ona ne bir dost ne bir mürşit bulamazsın diyor. Sapıtanlar mürşitsiz kalırlar. Mürşit bulanları demek Allah saptırmak istemiyor. Allah onları hidayete eriştirmek istiyor. Onun için şimdi söz sözü açıyor, konu konuya geçiyor. Lakin nereye geliyoruz? Düşmandan tek kurtarma çaresi zikrullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde Tirmizi emsalde zikrediyor. 5 darb-ı mesel var. O öbürlerini anlatmıyorum. Hatta bunu Yahya Aleyhisselam'a vahyetti. O geciktirdi. Sonra İsa Aleyhisselam dedi Allah Teala sana 5 şey emretmiş. Sen onu geciktirdin. Bana şimdi emretti. İstersen ben anlatayım, milleti toplayacağım. Dedi dur dur sakın sen anlat, ben helak olurum dedi sonra. Ben geciktirmeyelim dedi. Hemen topladı. Bütün Beni İsrail toplandılar. Kubbeler doldu, üst katlar, mahfeller doldu. Yahya Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam beraber yaşadılar. Teyze oğullarıdır. Anlattılar bu hadisi şerifi. Resulullah Efendimiz bize anlatıyor bunu. Tirmizi'de. Bu 5 misalden bir tanesini anlatırken ne beyan ediyor? Buyuruyor ki Allah'ın zikrinin misali nedir? Peşine düşman takılan bir adam düşünün. O adam kaçıyor, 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 yakalandığı anda helak olacak, işi bitecek. Artık takatı kesiliyor, ayaklarının dermanı kalmıyor, bittim diyecek, düşse yakalanacak, enselenecek. O arada büyük bir kaleyle karşılaşıyor ve o kalenin kapısını açık buluyor. Girer girmez trank koca kapıları kapatıp arkadan oh! Bütün düşman nerede kalıyor? Dışarıda kalıyor. İşte şeytanın peşine düştüğü adam, o kim o adam? Hepimiz o adam. Şeytanın peşine düştüğü adamlarız biz. Ha, şimdi bir kale var, Allah'ın zikri, buna gireceğiz. Bu kaleye gireceğiz, azaptan emin olacağız inşallah. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim derken neyi düşüneceksin? Ya Rabbi sana sığınıyorum. Senden başka beni kimse şeytandan koruyamaz. Ya Rabbi kovmuş şeytandan. Bu manayı düşüneceksin. Euzubillahissemi'il alimi mineşşeytanirracim. 3-10 defa günde okursa şeytan ona zarar veremez diyor. 10 defa. Bu eûzüleri nasıl okuyacaksın ama? Düşünerek. Ya Rabbi bu senin köpeğindir. Bunu ancak sen üstümden çekebilirsin. Sen saldın, sen susturursun Allah'ım, sana sığındım Allah. Ha. Şimdi işte ne dedik? Zikrin gerçeği şekilsizdir. Bu ne demektir? Allah ile irtibatı kurabilmektir. Bu irtibatın yolu nedir? Bütün Müslümanlara söylüyoruz bunu. Şimdi diyorlar ki tarikat, rabıta nedir? <laughs> Rabıta nedir diye duruyorlar. Mustafa Fevzi Efendi Hazretleri Gümüşhanevi Hulefasından ne diyor? 54 farzdan biridir rabıta diyor. 54 farz var mı? 54 farzdan biridir rabıta. Hubbu fillahtır bu yolda rabıta diyor. Allah için sevmek farz mı? Kimi seveceksin Allah için? Şarkıcıları mı? Artistleri mi? Kimi seveceksin? Allah dostlarını. Öyle bir mürşit bulacaksın. Ha, şimdi nedir? Tek kurtuluş yolu. Ve mâ umiru illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîn.
Ben kullarımı yarattım. Hiçbir şey emretmedim. Tek şey emretmedim. Ya Rabbi nasıl hiçbir şey emretmedin? Dünya kadar farz var, vacip var. <laughs> Hepsi bir kelime diyor. Sırf bana kulluk etmelerini emrettim. Yalnız ibadet ve taatlarını bana halis kılacaklar. Ne demek? Hiçbir şeyi ortak katmayacaklar, karıştırmayacaklar. Ne gibidir diyor? Ve inne lekum fil en'am le'ibra. Hayvanlarda sizin için ibret var. Nusqikum mimma fî butûnihâ min beyni ferdin ve demin lebenen hâlisan sâigan lişşâribin diyor. Sizi süt içiriyoruz. O sütü hayvanın karnından çıkarıyoruz. Nereden? Gübreyle kan arasından diyor. Hayvanın işkembesi üç kademelidir. Bir tabakada gübre var, bir tarafta kan var. Süt nereden çıkıyor? Aradan çıkıyor. Halisan diyor. Ne demek? İşte o sağılan sütte bir damla kan yok, bir damla işkembeden bir pislik yok. Eğer o sütte, bir kazan sütte bir damla kan veya bir damla gübre olsa halis olur mu? Kimsenin midesi alır mı? İşte diyor, size bir nefis musallat ettim. O ne gibidir? Gübre gibi, pisliktir, pisliktir. Tevekka nefseke lâ te'menenne gavâilâ fe innen nefse ehbetü min seb'îne şeytan. Nefsinden emin olma, şerrinden kendini kolla. Bir nefis 70 şeytandan pis. Şeytanı şeytan eden nefsi, hepimizde bu nefis var. İnnen nefse lemmâratun bissû. Ama terbiye yolları var, tezkiye yolları var, adam etme yöntemleri var. O yöntemlere başvuranlar nefsini adam edebilir. İlla günaha düşüyoruz, isyana düşüyoruz, aldanıyoruz, kanıyoruz. Şimdi nefis ne gibidir? Gübre gibi. Şeytan ne gibi? Kan gibi. İnne şeytane yecri min ibni Adem'e mecraddem. Şeytan insanın nerelerinde gezer diyor? Kan damarlarında kan gibi gezer. Kan insanın neresine girer? Beynindeki kılcal damarlara kadar kanla çalışır. Kanın girmediği hücre kangren olur. Zaten kanın girmediği hücre iptal olur. Ha. Nefis gübre gibi. Şeytan kan gibi. Sen de o ikisinin arasından bana öyle bir amel çıkaracaksın ki diyor. Ne nefisten bir damla katılacak, ne şeytandan bir bulaşık karışacak. O amelin sırf benim için olacak. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Ancak bana ibadet edin. Ama ibadet yapıyorsunuz. Bunlar adet kabilindendir. Alışkanlığa, gelenek göreneğe döner bu iş.